Rahman ve Rahim olan Allah'ım, kalbimin derinliklerinden Sana yöneliyorum. Acizliğimi biliyorum, güçsüzlüğümü kabul ediyorum. Sensiz bir hiç olduğumu itiraf ediyor, boynumu Sana eğiyorum. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, kalbimi nurlandır, gönlüme huzur indir. İçimdeki karanlıkları dağıt, beni nefsimin ve şeytanın vesveselerinden koru. Attığım her adımda beni hidayet üzere sabit kıl. Ya Rabbi, biliyorum ki ben Sana layık bir kul olamadım. Gaflete daldım, unuttum, ihmal ettim. Fakat Sen affı en çok sevensin, ben de affına sığınıyorum. Günahlarımı bağışla, hatalarımı ört, beni merhametinle kuşat. Annemi, babamı, sevdiklerimi bağışla. Ya Rabbi, rızkımı helal ve bereketli kıl. Gönlüme kanaat ver. Kalbimi dünya sevgisiyle değil, senin sevginle doldur. Beni sabreden kullarından eyle. Sıkıntılarımı feraha, korkularımı güvene, gözyaşlarımı sevinçlere çevir. Ya Rabbi, yalnız Sana güveniyorum. Kapına geldim, ellerimi semaya kaldırdım. Sen ki isteyene verirsin, ağlayana merhamet edersin, düşene el uzatırsın. Ben de Sana sığınıyorum. Ne olur beni boş çevirme. İçimdeki kırıkları Sen onar, içimdeki fırtınaları Sen dindir. Kalbime huzur ver, ruhuma sükunet indir. Ya Rabbi, dualarımı kabul eyle. Beni dünya imtihanlarında şaşırtma. Beni senden uzaklaştıracak her şeyden uzak tut. Beni hayırlı dostlarla buluştur, kalbime takvayı yerleştir. Ya Rabbi, Sana layık kul, peygamberine ümmet olmayı nasip eyle. Beni dosdoğru yolundan ayırma. Ayaklarımı kaydırma, kalbimi kaydırma. Bana sabır, şükür ve teslimiyet ver. Gecelerimi ibadetle, gündüzlerimi hayırla süsle. Ya Rabbi, senin rızanı her şeyden üstün tutmayı bana öğret. Benim için hayırlı olmayanı uzaklaştır, hayırlı olanı nasip eyle. Karanlıkta kalan yollarımı aydınlat, umudumu diri tut. Ne olur Allah'ım, beni senin rahmetinden mahrum bırakma. Dünyada da ahirette de yüzümü ak eyle. Kabirde yalnız kaldığımda bana arkadaş ol. Mahşer günü beni peygamberimizin sancağı altında topla. Cennetini bana ve sevdiklerime nasip eyle. Amin.